Selam gençler. Şimdi bu 10. sınıfla alakalı çalışma sorularının devamını hemen böyle mümkün mertebe kısa bir video oluşturacağım. Kombinasyondan devam ediyorum. Kombinasyon demek arkadaşlar seçmek demek. Seçme işlemlerinde kombinasyon kullanıyoruz. Kombinasyon seçme demek. Kombinasyon C harfiyle direkt pratik yol üzerinden vereceğim. Pratik yol kombinasyon 5'in ikilisi. Biraz daha yaklaştırayım. Kombinasyon 5'in ikilisi dediğimizde şu. 2 tane şurada görüyorum ya. 2 tane açacağım. 5 çarpı 4 açıyorum. Permütasyonda böyle bırakıyorduk açıp. Kombinasyonda buradaki sayıyı 1'e kadar devam ettiriyorsun, açıyorsun. 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1. 2 ile sadeleştirdim. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 2. 5 kere 2'den 10. 7'nin birlisi. Bir kere açıyorum. 7 bölü 1. Aşağıda 1 var. Yani direkt 7. Bunu da özellik olarak veriyorum. N'in birlisi demek kendisine eşittir. Yani 7'nin birlisi 7'ye. Kombinasyon 8'in birlisi direkt 8'e eşit olacak. Birlisi dediğimde kendisine eşit. 8'in üçlüsü 3 tane açacağım. 8, 7, 6 bölü 3, 2, 1. Bunlarda da bak 3 kere 2 6 ya. Direkt buradaki 6 ile bu 3 kere 2'yi götürüyorum. 7 kere 8 56 oldu. Sonra 4'ün üçlüsü. Bunda da ekstra pratik yol var ama şu an genel hesabı gösteriyorum sadece size. 3 kere açıyorum. 4, 3, 2 bölü 3, 2, 1. 3 tane açıyorum. 1, 2, 3 tane açtım. Buradaki sayıyı da 1'e kadar açıyorum. 3, 3, 2, 2 birbirini götürdü. Geriye 4 kaldı. Sonra bak bu kurallar n'in n'lisi 1'e eşittir. Yani kombinasyon 7'nin 7'lisi dersek 1 demek. Kombinasyon 5'in sıfırlısı dersek bu da 1 demek. Kombinasyon aslında alt küme sayısını da bulduruyor. O yüzden bu kümenin kendisi, bu da boş kümeye denk geliyor. 1'e eşit. Sonuç olarak bunu bilseniz sizin için yeterli. Sonra geldim kombinasyonun klasik sorularına. Çok net kısımlarını vereceğim ve geçeceğim. Kombinasyon seçmek demekti ya, 5 farklı herhangi bir nesneden ikisini seçeceksin, üçünü, beşini, kaçını seçeceksen kombinasyon kaç farklı şekilde seçilebilir diyorsa 5'in ikili kombinasyonu demek. Kombinasyonu da aslında böyle yazıyoruz. Hani bunun başına C'yi yazsan da olur, yazmasan da olur. Yani şurada da aslında kombinasyon 5'in ikilisi diyebilirdim direkt. Aynı işlem. Burada yapalım. 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 2, çarptım 10. Şöyle olursa soru 4 kalem 7 silgi arasından 2 kalem 3 silgi seçeceksin. 4 kalem var, ikisini seçiyorsan 4'ün ikili kombinasyonu. Ben burada diyorum ki matematikte görev tamamlanana kadar çarpma işlemi yapılır. O yüzden araya çarpma koyuyorum. Senden 2 kalem 3 silgi istedi. Yani seni kırtasiyeye gönderdi annen. 2 kalem 3 silgi alacaksın.
İkisini de almadan gelmiyorsun. O zaman o görevin tamamlanana kadar arada çarpma yapacaksın. 7 tane de silgi var. 3 tanesini alacaksın. O zaman 7'nin üçlü kombinasyonu ve ikisi arasında çarpma var. Bu işlemleri de yapıyorum. 4, 3 bölü 2 çarpı 1. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 2. 3 kere 2, 6. 7'nin üçlüsünü de hesaplayalım. 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3. 2, 1. 3 kere 2, 6, bunlar gitti. 6 çarpı 35 oldu. 6 kere 5, 30, elde 3 var. 6 kere 3, 18, 3 daha 21. Bu işlemleri siz zaten kendiniz yaparsınız. Sonra olasılık konusuna geliyorum. Olasılığı da özet olarak geçeceğim. Olasılık arkadaşlar P harfiyle gösteriliyor ya. A olayının olasılığıysa istenenin sayısı bölü tüm durumun sayısı. Evrensel kümenin sayısı. İstenen kaç taneyse onu yukarıya yazacaksın. Tüm durum, koşulsuz olan tüm durumun sayısını da aşağıya. En klasik sorulardan bir zar sorusu. Zar sorusunda tüm durumun hilesiz bir zar olduğunda bir zarda tavla zarını düşün. Üzerinde 6 tane numara yazar. 3, 4, 5, 6 yazar. O zaman senin tüm durumunun sayısı 6. 3 gelme olasılığı senden sadece 3 istiyor. O zaman istenenin sayısı 1. Bir tane isteniyor. Bu SA'yı da 1. Bunu böyle uzun uzun yazıyorum. Diğerlerinde yazmayacağım. İstenenin sayısı 1. Bir tane 3 var çünkü zarda. Tüm durumun sayısı 6. O zaman cevabım 1 bölü 6. Bir zar atıldığında çift gelme. Zar atıldığında evrensel hep 6. Bir tane zarsa 6 tane durum var. Çift gelme kimler çift? 2, 4, 5'i yazmamışım. Çift değil ama tüm durumda belirtmemiz lazım. 6. İstenenin sayısı 2, 4, 6, 3 tane. SA 3. O zaman istenenin sayısını yukarıya yazıyorum. Tüm durumu aşağıya. 3 bölü 6. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 2. Sadeleştiriyorsun. Şıklarda her zaman sadeleşmiş hali bulunur. Bir zar atıldığında en az 5 gelme olasılığı. Şimdi zar atıldığında evrensel durumumuz yazıyorum. En az 5. Arkadaşlar Türkçe'de en az 5 dendiğinde ne anlıyorum? 5 olabilir ama 5'ten az olamaz. En az 5, 5'ten fazlası da olabilir. O zaman 5 olur, 6 olur. Benim istenenimin sayısı 2. 5 ve 6 sayılarını istiyorum. O zaman bunun eleman sayısı 2. İstenenin sayısını yukarıya yazıyorum. Tüm durumun sayısını aşağıya yazıyorum. Yine sadeleştiriyorum. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 3.
Sonra para sorularına geldim. Bir para atıldığında yazı. Para atıldığında ya yazı gelir ya da tura gelir. Yani senin tüm durumunun sayısı her zaman 2'dir. Bir tane para atılıyorsa sen tüm durumun sayısını aşağıya hep 2 yazacaksın. Yazı gelme diyor. Bir parada bir tane yazı var. O zaman 1 bölü 2. İstenenin sayısını yukarıya yazıyorum çünkü. İki para atılırsa peki? İki tane para atılırsa şöyle olur. Ya yazı yazı gelir, tura tura gelebilir. Bir tanesi yazı, bir tanesi tura gelebilir. Ya da birinci tura ikinci yazı gelebilir. Yani tüm durumunun sayısı 4 olmuş oluyor. İki tane para atılırsa tüm durumun sayısı 4. İkisinin de, şurası ikisinin de olacak. Tura gelme. İkisinin de tura gelme durumu bir tane. O zaman istenenin sayısı 1, tüm durumun sayısı 4. Bak bir tane tura tura var. Sonra geldim. Bu olasılıkla alakalı şöyle sorular oluyor. 5 mavi ayakkabı, 3 kırmızı ayakkabı. Bu ayakkabı olur, çanta olur, kalem olur, silgi olur, bir şeyler olur, bir nesne. Arasından seçilen ayakkabının mavi renk olma. Bizim olasılığımızın olayı istenen durum yukarıya, tüm durumda aşağıya yazılmıyor mu? İstenen ne? Mavi renk olması. Kaç tane mavi var? 5 tane mavi var. O zaman istenenin sayısını yukarıya yazdım. 5. Tüm durumun senin 5 artı 3'ten ortamda toplamda 8 tane ayakkabım var. O zaman tüm durumun sayısı da 8. Yani cevabınız 5 bölü 8 oldu. 6 kız öğrenci, 4 erkek öğrenci arasından bir öğrenci seçilecek erkek olma olasılığı. Senin elinde toplamda 10 tane öğrenci var. O zaman tüm durumun sayısı 10. Erkek diyor. Kaç tane erkek var? 4 tane erkek var. O zaman erkeğin sayısını da yukarıya yazıyorum. Yine sadeleştirmeyi yapıyorum. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 5. Erkek gelme olasılığı bu. En temel olasılık soruları bunlar. Meslek liseleri için bu en temel soruları çalışsanız yeterli. Hepinize yani meslek liseleri için diyorum. En temel düzeyde şu anda Anadolu Lisesi de olsa çok az yüz yüze hiç görüşemediğimiz için sorular bu şekilde kolay olacak bu sene. Hoşça kalın.